Hepiniz YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok çok istediğiniz bir içerik paylaşacağım. Fazla uzatmadan girişimi hemen videoma geçiyorum. Öncelikle arkadaşlarım, başlığımdan da anladığınız üzere bugün sizlerle fayansımı, tezgahımı, boyadığım yerleri, kullanım durumunu, memnun muyum değil miyim, her şeyden bahsetmek istiyorum. Bu konu hakkında gerçekten çok fazla soru aldım ve almaya da devam ediyorum. Normal şartlarda benim için 4 ay gibi bir kullanım süresi şu anda yeterli değil. Aslında bir seneye kadar 6 ay, bir sene en azından kullansam daha iyi olurdu diye düşündüm. Fakat sürekli olarak sorular gelmeye devam ediyor ve haklı olarak siz de merak ediyorsunuz. Kullanımı nasıldır? İşte zorluğu var mıdır? Bunlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Bunları siz de çok merak ediyorsunuz. Öncelikle kullandığım boya markasıyla başlamak istiyorum. Ben Dryfix'in fayans boyası boyalarını kullandım. Şöyle yanımda bulundurduğum bir tane kutum vardı. Dryfix biraz boya olmuş. Fayans boyası olarak geçiyor zaten. Fayans boyasını kullandım. Beyazda kullandığım rengim 01'di. FP01 gri olarak, yani tezgahımda kullandığım rengim de FP03 rengiydi. Koyu gri olarak geçiyor. Boyadan memnun muyum değil miyim? Bunlardan ileriki dakikalarda zaten bahsedeceğim. Öncelikle kullanımından bahsetmek istiyorum. Aslında videolarımda açık bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. Fakat anlamayan arkadaşlarım olmuş. Onlar için tekrardan anlatmak istiyorum. Boyanın A komponentı. Şurada gördüğünüz gibi A komponentı. Bunun bir de üst komponentı var. O daha ufak bir tane kutu. Onun içerisinde de bunun verniği olarak adlandırdığımız Dryfix'in verniği var. Alt tarafı da boya kısmı. Bunların ikisini 7'ye 1 oranında iyice karıştırıyorsunuz. Kullandığınız yere göre ayarlamalarını kendiniz yapabiliyorsunuz. İstediğiniz bir bardakla, başka bir kapla falan her şeyle yapabilirsiniz. Boyanın miktarından sonra saklama koşullarına bahsedeyim sizlere. Çünkü ben de bunu merak edenler arasındaydım. Benim gibi merak eden varsa sorusunun cevabını almış olur. Şöyle söyleyebilirim. Boyayı karıştırmadığınız süreçte 2 yıl boyunca kullanabiliyor musunuz? Ama birbirine karıştırdığınızda 1 saat içinde yapmanız gerekiyor ki boya donmaya başlıyor. Boya donduğu için tekrardan boyayamıyorsunuz maalesef ki. Yani 1-2 saat içinde bu boyayı tamamen bitirmiş olmanız gerekiyor. Karıştırdığınız kısmını. Karıştırmadığınız kısmını hava almayacak şekilde saklayabilirsiniz. Onun dışında boyayla ilgili anlatacağım başka bir şey yok sanırım. Uygulama kısmından ufak bir bahsedeyim. Fayansları boyamadan önce ya Dryfix'in yine kaydırmazlık solüsyonu diye bir solüsyonu varmış. Ya o kaydırmazlık solüsyonunun kullanılması gerekiyordu. Benim elimde zımpara makinesi olduğu için o yüzden zımpara yaptım ben. Artı olarak Dryfix'in kaydırmazlık solüsyonunu almadım. Ondan sonrasında da boyayı kat atmaya başlıyorsunuz.
Bana söylenen şuydu. İlk katı çok kalın atmanız gerekiyor ki ikinci kat kapayıcı olsun şeklindeydi. Fakat ben ilk katta şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ilk defa da boya yapmıyorum. Bunu da belirtmek istiyorum. Çünkü daha öncesinde mobilya boyamıştım falan var. Fayansla aynı olmayabilir. Boya markası aynı olmayabilir. Cadence kullanmıştım ben daha önce dolap boyarken. Fayans boyası olduğu için aslında biraz da araştırma yaptım. YouTube'da, Instagram'da işte her yerde Dryfix'i araştırdım ve kaliteli olduğunu söylüyorlardı. Hani en iyisi buysa eğer ben de Dryfix'i tercih edeyim. Zaten bir kere boyayacağım. Uzun bir süre gider diye düşünerekten tabii ki bu kanıya vardım. Ve Dryfix'i aldım. Bu arada uygun fiyatlı bir boya mı? Bence değil. Cadence'e göre bakarsam tabii ki de hani boya içerikleri aynı değil. O yüzden hani bir tık pahalı olması normaldir ama dolap boyarken bütün odanın dolaplarını, bir gardırobu, bir tane dörtlü dolabı ve komodinleri sadece 120 liralık bir boyayla boyamıştım. Tabii o zaman <laughs> hani bir 5 sene önceydi ama şimdi de 250-300 lira falan olsun. Burada bir kutusu ben aldığım fiyatı 475 lira falandı sanıyorum ki, yanlış hatırlamıyorsam 400 küsuratlı bir fiyat ama net olarak fiyatını şu anda hatırlayamayacağım. Son baktığımda 700'e yaklaşmış sanıyorum ki fiyatları. Yani benim biraz önce gösterdiğim kutu ve A komponentıyla B komponenti 2 litre oluyor. Bu kutu olarak 700, yaklaşık 700 liraya satılıyor. WhatsApp sipariş hattından, destek hattı mı oluyor artık, destek hattı sanırım. Onlarla birlikte boyadım. Gerçekten çok yardımcı oluyorlar. Bu konuda takdir ettim. Çok hoşuma gitti. Sorduğunuz her şeyi cevaplıyorlar. Bu süreçte hep yardımcı oldular sağ olsunlar. Onun dışında boyayı ikinci kerette kapatan arkadaşları tebrik ediyorum. Ben asla ikinci kerette boyanın hiçbirini, bakın banyoyu boyadım ilk duvarlarını, sonra mutfağın duvarlarını boyadım, sonra yerleri boyadım, tezgahı boyadım. Hiçbirinde iki katta kapanma olmadı. Tezgahı boyarken ikinci katta kapandı evet, ama bu gri olduğu için yani zaten kapalı bir renk. İlk boyayışta da büyük bir çoğunluğu kapanıyor. Bu sebepten ötürü gri olmasından mütevellit kapanması çok normal. Ama benim boyadığım yerler bordoydu. Eski halleri bordoydu ve ben onu beyaza çevirmek istiyordum. Dikey yüzeylerde asla ve asla kalın kat atamadım. Çünkü attığım zaman, yani kalın vurduğum zaman su gibi leke izleri kalıyordu. Ya bu yapanların nasıl yaptığını ben gerçekten anlayamadım. Çok da video izledim. Yani inanılmaz çok video izledim. Bu boyamayı ben daha öncesinde ailemin evi için de istiyordum. Yani yıllardır araştırdığım bir konuydu zaten. Aynı videoları böyle 15-20 kez izlediğim olmuştur. Boyayacağım zaman da boyamadan önce, hani başlamadan önce de yine bir tecrübe olsun diye yine açıp hepsini izlemiş bir insanım. Ama asla ikinci katta kapatamadım. Hiçbir yere kapatamadım. Ne yerleri ne duvarları, hiçbir yere ikinci katta kapatamadım. Tam olarak 6. katta kapattım. Ve hani bana ince sürmüşsünüz dediler. Ben ince sürdüğümü İlk seferde sürmüştüm. Haklılar. Banyo duvarlarımı yaparken ilk seferde ince attım katımı. Doğru. Ama ikinci, üçüncü denememde hani kalın bir kat atmaya çalıştığımda da böyle akıyordu bütün boyalar aşağıya. O görüntü zaten ikinci katta da kapanmaz yani. Hani mantıksız geldi bana ki öyle yaptığım yerlerde şu an hala damla izleri duruyor. Biraz sonra onları da size gösteririm. Bu çok uzun bir video olmasını istiyorum ama galiba olacak. Biliyorsunuz <laughs> çok konuşuyorum. Her ayrıntısına kadar anlatmak istiyorum. Çünkü gerçekten çok merak ediyorsunuz. Ben tüm evi 6 kutu boya ile boyadım. 6 kutu boya beyaz olan yerlere 6 kutu boya ile boyadım. En çok beyaz olan yerim vardı. Çünkü mutfağımın yeri ve koridoru da bunun içine katarsak en çok beyaz ve şu anda şu kadarcık falan bir karışmış boyam kaldı. Çok çok az, tamamen yetti diyebilirim bana. Kalıcılığı ve kullanımı konusunda çok soru gelmiş. Onunla da alakalı şimdi biraz konuşmak istiyorum. Konuşmadığım <laughs> şeyler kalacak mı, unuttuğum yerler var mı bilmiyorum ama olursa onlara da aşağı yorumlarda sorarsanız cevaplamak istiyorum. Şöyle söyleyebilirim. Şimdi ben ilk izlediğim kişi de tezgahını beyazla boyamıştı ve sıvı cam uygulamamıştı. Sıvı cam uygulamadığım halde aylardır tezgahımı kullanıyorum ve bir sıkıntı yaşamadım demişti. Ama ben sıvı camımı da artı olarak hemen yaptım. Çünkü ben sakar bir insanım normal şartlarda. Bıçak düşürürüm, kaşıkla vururum ya da sert bir cisimle vururum diye düşünerekten hemen sıvı camını iki kat attım. Sonrasında arkadaşlar ben de hemen kullanmaya başlamadım. Çünkü biliyorsunuz sadece tezgahla işim bitmiyordu. Banyom bitmişti ama mutfağımın yerlerini falan boyamam yaklaşık olarak zaten 4-5 gün sürdü. Onun dışında mutfağın yerleri bittikten sonra fayans aralarını falan yaptırmam gerektiği için onları da bekledik. Yani yaklaşık bir hafta 10 gün falan bu mutfağı zaten hiç kullanamadım. Hep yukarıda üst katta annemlere çıktım. Yani 7 gün taşlaşma, 21 günde kemikleşme süreci varmış bu boyanın. Bu 21 gün tamamlandığında daha rahat şekilde temizliğini, deterjanını, işte sert cisimlerinizi falan kullanabilirsiniz. Ben şunu söylemek istiyorum. Boya olduğu için tamamen fayans gibi ya da tamamen tezgah mermeri gibi, orijinal tezgah mermeri gibi olacağını düşünerek almadım zaten boyayı. Çünkü boya yani hani ne yaparsanız yapın bu boyaya ya da bir başka boya olsun darbe uyguladığınızda o darbe zaten bu deformeyi yapacaktı. Herhangi bir boyada, sadece Dryfix ile ilgili söylemiyorum. İzlediğim videolarda bana o vibe'ı verdiği için bu boya <laughs> ben öyle bekledim. Yani hani bir şey olmaz, rahatça kullanırım diye düşünerekten öyle düşündüm yani. Yine de çok rahat kullanmadım arkadaşlar. Burada hep bezim vardır. Görüyorsunuz zaten vloglarımın içerisinde de. Burada hep bir bezim, bir suplan falan vardır. Yani onun üstüne her zaman onun üstüne koyuyorum koyduklarımı ki yine tezgahıma bir şey olmasın. Aynı şekilde kullanmaya devam edeceğim. Dediğim gibi bu benim için bir tık hayal kırıklığı oldu ama ben zaten bunun mükemmel derecede dayanıklı olduğunu düşünmedim hiç. Yani videolarda görsem de hani olur mu acaba diye düşündüm ama gerçekten olacağını düşünmemiştim zaten. O yüzden hani benim için böyle çok büyük hayal kırıklığı oldu mu? Olmadı. Fayans boyası olarak geçen boyayı ve kalitesi Gerçekten çok çok güzel anlatıldığı için ben gerçekten güzel bir boya bekliyordum. Hani hiçbir şekilde deforme olmayacak, boyaya hiçbir şey olmayacak, ikinci katta kapanacak, 2 gün içinde kullanabileceğim evi falan gibi düşünüyordum. Ama ben bu evi yapana kadar zaten sizinle birlikte yaptım. Sadece 3 günde duvarları, mutfağın duvarlarını boyadım. Sadece 3 ya da 4 günde kurumasını da bekledim. Banyoyu da aynı şekilde bir haftada falan boyadım. Yerlerini de bir hafta desek benim bu evi tamamen bitirmem bir ayımı falan aldı. Ve yerleşmemiştim de. Evi de yerleştirmemiştim buraya taşındığımda. O yüzden ben bir daha Dryfix'i tercih eder miyim derseniz etmem. Sanmıyorum. Çünkü bunun muadili başka ürünler de var. Yani muadili demeyeyim de aynı işlevi gören başka boyalar da var. Bianca Stella sanırım. Tam olarak okunuşu bu mu bilmiyorum ama o boya da aynı. Hatta ben Dryfix ile Bianca Stella arasında kalmıştım. Bir de Isonem vardı. O da çok iyi bence. Dryfix böyle hani Türkiye'de ilk fayans boyası denmeseydi ben Isonem'i alacaktım. Isonem'in Countertop adı olarak geçiyor sanırım. Countertop olan boyası böyle beyaz ve simli bir yapısı var. Çok güzel duruyor gerçekten tezgahlarda ama Isonem'de sanıyorum ki arkadaşlar renkli yoktu. Yani tek beyaz var diye hatırlıyorum. Çünkü hiç renkli görmedim. Dryfix'te gri vardı. İstediğim renk vardı. Ama Bianca'da da renk vardı. Yine de hani biliyorsunuz bizim ülkemizde kalite fiyatla biçildiği için ben hani fiyatı Dryfix'in daha pahalı, daha kalitelidir diye düşünerekten yine Dryfix'i tercih ettim. Bir kere olsun, en iyisi olsun düşüncesiyle. Ama şu anda tekrar olsa tekrar Dryfix'i tercih etmem. Bu arada aradıklarında memnuniyet için aradılar. Aynılarını söyledim. Burada size ne söylüyorsam onlara da aynılarını söyledim. Tezgah çok kullanıldığı için dediğim gibi deformeler oluyor. Hatta bir video çekmiştim sizin için. Hemen onu buraya araya ekleyeyim.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben tezgahımı boyamıştım. Şu anda bazı yerlerinde sökülmeler oldu. Onları size göstermem gerekiyor. Gösterdikten sonra rötuş yapacağım tezgaha. Çünkü bazı yerlerde dediğim gibi soyulmalar oldu. Onları gösteriyorum. Şimdi bu lavabo kısmı en çok kullanılan yer tabii ki. Hani bulaşık falan yıkarken. Şuralarda görüyorsunuz tencereleri yıkarken muhtemelen oluşan bir deforme var. Bu deformeyi şimdi ben kapatacağım. Ama kapatmadan önce bunları size de göstermek istedim. Çünkü kullanımı nasıl falan diye aşırı derecede çok soru geldi. Onları yanıtlamak adına 2-2,5 ay, 3 ay gibi bir süre oldu sanıyorum ki. Bakın şuralarda da şöyle ufak ufak deformeler oluştu. Tabii ki ben bunu böyle elimle şey yapsam, şurayı mesela zorladım. Şöyle göstereyim. Çıktı. Ben burayı kir sandım önce. Böyle elimle çıkarmaya çalıştım. Soyulduğunu fark ettim. Aynı şekilde burası daha önce oldu. Yaklaşık 1-2 aydır falan burası böyle. Bakın şimdi şurada da bir yer var ama bunları ben yaptım arkadaşlar. Buraya daha bir ay falanken Bardağımın biri düştü ve kırıldı bu kısımda. O yüzden bunlar oldu. Yani şurası ve şurası soyuldu. Şimdi oraları da rötuş yapacağım.
Yani biraz önce de gördüğünüz gibi bazı yerlerde deformeler oldu. Özellikle tezgahın çok kullanılan bölümlerinde çok deformeler oldu. Deformeler oldu. Çok büyük mü? Değil. Hani yakından baktığınızda görebileceğiniz şeyler. Ama ben takıntılı olduğum için oraları da kapayıp üstünden yine bir sıvı camla geçtim. Daha yeni 2 gün önce falan yaptım bunu hatta. Şimdi aynı şekilde banyomda, yerlerimde hiçbir şekilde deforme yani şöyle söyleyeyim, şu an biraz önce gördüm arkadaşlar. Küçük bir deforme var. Onu kapatacağım gri boyamla. Gri boyam da var hala elimde. Saçım bozulmuş. Koridorumun ikinci kat sıvı camını geçeceğim koridora. O yüzden geçerken o kareyi de boyarım banyodaki diye düşünerek onu da kapatıp üstünden bir sıvı cam ile geçeceğim. Neyse, şimdi duvarlara gelelim arkadaşlar. Yerlerdekiler hani bir tık daha korumalı oluyor. Benim yerlerimde çok deforme oldu ama onu fayansları yapan ustaya bağlıyorum. Çünkü o fayansları böyle kesip kesip hep yere fırlattı arkadaşlar ve fırlatılan fayanslar da tabii ki sivri olduğu için yerdeki boyayı deforme etti. Bu çok normal. Bunun hani boyadan kaynaklı olduğunu düşünmüyorum. Ustadan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Özellikle de uyardığım halde çok da algılayamadı herhalde ne olduğunu. Duvarlarda sudan kaynaklı kalkmalar oluyor mu? Bunları çok merak etmişsiniz. Banyomda da kullanıyorum arkadaşlar. Banyoyu da boyadım biliyorsunuz ki. Sudan kaynaklı kalkma hiç olmadı. 4. ayı dolduruyoruz sanırım biz. Sudan kaynaklı kalkma gerçekten hiç olmadı. Ama şöyle söyleyebilirim. Hani tezgahta kullanan arkadaş nasıl kullandı bilmiyorum ama sıvı camsız tezgahta ben boyanın kullanabileceğini düşünmüyorum. Çünkü ufacık bir plastik bildiğiniz rafım var. Banyomun, duşumun içinde. O rafı biraz çekeyim dedim ve duvara sürttüğü anda duvardaki boya söküldü. Aynı şekilde eşim banyoya raf asacaktı. Onu böyle hani yerini ayarlamaya çalışırken bir tık üste sürttü ve sürttüğü yerler direkt soyuldu, söküldü boyaları. Yani öyle kalıcılığı olan bir boya mı, işte bıçakla kazırsanız çıkmaz falan değil bence yani. Bana öyle olmadı açıkçası. Ben bu yüzden zaten hani tekrardan bu boyayı tercih etmem. Çünkü aynı işlemi görenler var yani, aynı deformeleri o boyalarda da yaşayacağım zaten. Yani boşu boşuna fazla para vermenin bir manası olduğunu düşünmüyorum. Boya sonrasında kullanılıyor mu? Deterjan, cif, işte çamaşır suyu, bunlar kimyasal ürünler kullanılıyor mu diye çok sormuşsunuz. Kimyasal ürünlerde hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Ki tezgahlarda mesela kahve lekesi kalsa, beyaz olsa ya da normal bir tezgah olsa belki sararır, belki leke kalır ama bu sıvı camlı bir tezgah olduğu için hemen üstünden ıslak bir bezle sildiğinizde oradaki leke çıkıyor. Hiçbir şekilde leke kalmıyor. Yani şöyle söyleyebilirim. Çamaşır suyu, cif kullanmanıza bile gerek kalmıyor. Kullanmak istiyorsanız yine kullanın. Ben kullanıyorum. Ki zaten vloglarım içerisinde de görüyorsunuz. Bundan sonraki vlogumda da temizlik vlogu olacak. Hem Daha öncesinde de banyomun yerlerini çamaşır suyuyla yıkadım. Ocakta kullandığım sprey, kimyasal bir sprey. Onu tezgaha da sıkıyorum. Çünkü tezgahın yanlarında da yağlar oluyor. Oraya da sıkıyorum ve orayı da temizliyorum. Yani deforme olsa oralarda da olur. Şimdi size yakından göstereyim. Belki inanmazsınız falan diye bana. Şu anda bir de deformasyon yok tezgahta. Çünkü daha deformeleri yeni onardım. <laughs> Ve 2 gün önce sıvı cam attım tekrar üstüne. Zaten beni Instagram'dan takip ediyorsanız bunları görmüşsünüzdür. Şimdi yakından bakalım. Yine anlatmaya aklıma gelen bir şey varsa eklemeye devam edeceğim. Şimdi arkadaşlarım şöyle söyleyebilirim. Bakın burada tezgahın her yeri şu anda sıvı camlı ve temiz. Çünkü önce yani 2-3 gün önce buradaki deformeleri onardım ve üzerinden tekrar sıvı cam geçtim. Şimdi size deforme olan yerlerden ufak birkaç kalıntı göstereyim. Şöyle bakalım. Bakın şuradaki mesela küçük bir kalıntı. Şurada renk farklılığı, ufaktan bir renk farklılığı oluyor. Uzaktan asla belli olmuyor arkadaşlar. Çünkü sıvı cam sürdüğümde tamamen aynı renk gibi oldular. Şuralarda yine bir şey kırdım. O kırıktan kaynaklı buradaki boya kalktı. Şurada bir yerdeydi. Sonradan boyandı belli oluyor bazı kısımlarda ama çok çok dibine girip bakmanız gerekiyor arkadaşlar. Aynı şu anda şurası gibi. Orayı da onarmıştım. Tezgahın etrafında daha çok oluyor. Çünkü tezgah çok kullanılan bir alan olduğu için ve orada bıçaktır, tenceredir, bu tarz şeyler daha çok kullanıldığı için. Şuraya da göstereyim. Burada daha çok belirgin. Aynı şekilde burada bir bıçak gibi bir, bilmiyorum ne olduğunu ya. Burada da bıçak ne arıyor bilmiyorum <laughs> ama burada bir deforme olunmuş yer var. Burayı da yine boyayla doldurup üzerinden 2-3 gün önce yine sıvı camla geçtiğim için uzaktan şöyle bakarsanız hiç belli olmuyor zaten. Ama yakından baktığınızda ufak tefek oradaki şeyler zaten gözüküyor. Tezgahım bu şekilde gördüğünüz gibi herhangi bir yerinde bir deforme alan yok. Olduğunda yine onarıp üzerinden sıvı cam geçerim. Yani ara verildiği süreçte arkadaşlar şöyle üzerinden bir 6 ay, 7 ay, bir sene geçtiğinde olur ki parlaklığını beğenmezsiniz, parlaklığı gider. Üzerinden sıvı cam geçebilirsiniz. Ben eski haline göre bu arada çok çok memnunum. Bu halini görmek bile bana mutluluk veriyor. Ufak tefek deformasyonlar benim için aşırı önemli değil. Sadece ben boyadan çok beklentiyi yüksek tuttukları için hayal kırıklığı yaşadım yani hani beklediğim gibi çıkmadığından dolayı. Onun dışında boyayla ilgili bir sıkıntım yok ama bu fiyata tekrar bu boyayı almam çünkü fiyatları da oldukça pahalı olmuş. Bildiğiniz üzere yerlerim de boya ve üzerine yine mermer deseni yapmıştım. Aynı şekilde sizlerle boyadım. O videolarımda kanalımda onlara da bakabilirsiniz. Şöyle söyleyebilirim. Bu kısımlarda hep ufak tefek deformeler vardı. Ama şu an tabii bunların hiçbiri gözükmüyor. Yani en son yaptığım yer şurada bir yerde vardı. Orayı göstereyim diyeceğim de orayı ben bile bulamıyorum şu an arkadaşlar. Hani burada, bakın şurada galiba. Çok çok yani dibine girmeniz gerekiyor.
Asla belli olmuyor. Ha, şurasıymış arkadaşlar, bakın. Bir tık böyle renk farklılığı var ama dibine gelince belli oluyor. Yani asla belli olmaz uzaktan. Bu konudan boya olması şanslı. Çünkü elinizde boya varsa alıp deformeleri onarabilirsiniz. Ya da bu şeyiniz, sıvı camınız parlaklığı gittiyse üzerinden sıvı cam atabilirsiniz. Bakın şurada bir ufak bir deforme gördüm. <laughs> Şurada içeriden alttan bordo gözüküyor. Elimde hala çok az boyam var benim. Onları boyayacağım. Oralarını kapatırım ben. Şöyle çizgiler oluşmuş arkadaşlar. Bunlar nelerden dolayı oluşuyor bilmiyorum. Nelerden dolayı oluşuyor bilmiyorum açıkçası. Şurada gördüğünüz çizgiler. Ama bunları tekrar tabii boyamam imkansız yani. Ya tamamen boyamam gerekiyor. Çünkü bu beyaz kısımlar, yani bu kısım bayağı büyük. Ruloyla hepsini boyarsam da mermer desen efektleri gidecek. O yüzden bunları şu anda tınlamıyorum. Bir süre gitsin yeter arkadaşlar. Çünkü uzun süreli ne kadar dayanır gerçekten emin değilim. Yani bilmiyorum, bilemiyorum açıkçası. Süpürme konusunda bir sıkıntısı yok arkadaşlar. Vloglarımın içinde de şu anda göstersem mi size bilemedim. Çok uzun olsun istemiyorum ama vloglarımın içerisinde de zaten sürekli temizlik yaptığım için görüyorsunuz yani buralarda boş alanları da süpürdüğümü ve sürekli temizlik yapan bir insan olduğumu da biliyorsunuz. O yüzden hiçbir sıkıntı yaratmıyor. 21 günden sonra süpürgenizi de yapabilirsiniz. Deterjanlarınızı da kullanabilirsiniz. Olmadı ben size ufak bir göstereyim arkadaşlar. Şimdi onu canlı görmek isteyenler olabilir çünkü. Şöyle süngerimin yeşil tarafıyla şöyle hem karıştırıp hem silmeye çalışıyorum. Görüyorsunuz boyanın çıkma gibi, hani grileşme gibi bir şey bile olmadı. Boyanın çıkma gibi bir durumu asla olmuyor arkadaşlar. Deterjanlarınızı çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Zaten benim biraz önce de söylediğim gibi bir sıkıntım olsa kesinlikle sizinle paylaşırım. Bu konuda bir sıkıntısı yok. Asla bir sponsorluk almadım ya da reklam falan yapmıyorum. Kendim bizzat <laughs> paramla aldığım ürün. 4 aydır kullanıyorum. Bir sorun teşkil etmedi. Tabii ki dikkatli kullanılması gerekiyor. Orijinal tezgah da olsa arkadaşlar, orijinal tezgahta da sert bir cisimle vurulduğunda falan onlarda da zaten deforme olur. O yüzden hani ben bu denli boya yapan insanda bu denli şey aramasını tavsiye etmiyorum açıkçası. Boya yapıyorsunuz eğer, onu dikkatli kullanmanız gerektiğini bilmeniz gerekiyor bence. Çünkü boya yani sonuçta tezgah değil. Banyo yerime geldim arkadaşlar. Banyo yerinden de bahsetmek istiyorum. Bakın banyo yerinde hani böyle çizik, böyle sert cisimler ya da ucu sivri cisimler kullanılmadığı için burada herhangi bir deforme hiç yaşamadım. Biraz önce silerken sadece şurayı gördüm. Şurada bir kalkma olmuş. Orayı da hemen onaracağım.
Ve şurada klozetin yanında bir kalkma olmuştu ama o da duşakabinimi yapan insandan kaynaklı. Çünkü o onu yere sürttü. Yani içeride de vardı hatta deformeler. Kendisine de belirtmiştim yine aynı şekilde tezgah arası fayansını <laughs> yapan amca gibi ona da belirttim. Hani yerlerim boya lütfen dikkatli olun falan diye ama pek tınlamıyorlar yani. O arkadaş yere silikon bayağı döktü bildiğiniz. O silikon da asla ve asla çıkmadı. Ben onu bıçakla kazımak zorunda kaldım. Kazıyınca tabii ki boya da kalktı. Ondan sonrasında oraya şöyle biraz yakından gösterebilirsem. Şu kısımda bir tık böyle hani şey var, görüyorsunuz arkadaşlar, diğerlerine nazaran yamukluk var diyeyim. Ama üzerine sıvı cam geçtiğinde tamamen aynı renk oldu diğeriyle ve çok memnun oldum bu durumdan. Şu anda orası da hiç hiç belli olmuyor yani, oraya tekrardan bir onarma yaptım. Burasının bu özelliğini çok sevdim. Yani hiçbir şekilde burada bir deforme olmuyor. Bu çok çok mutlu etti beni. Dediğim gibi sivri bir cisim falan kullanılmıyor zaten. Hani bu uzun süre gider diye düşünüyorum. Bu yerin boyası. Olur da değiştirmek istersem, bu arada ondan da sordum. Kendilerine sordum. Boya çıkarıcı losyon gibi boya çıkarıcı ürünler varmış. Ya onlarla boyalarını çıkartıp tekrar üstten boyayabiliyormuşuz ya da zımparayla işte zımpara yapıp bu boyayı işte çizip, yani herhalde diğer boya kalıcı olsun diye bu boyayı çizdirip zımpara yapıp üzerine başka bir boyayla boyayabiliyor, yani başka bir renk boyayabiliyormuşsunuz diye sorduğumda söylediler. Yani değiştirmek isterseniz renk bu şekilde yapabiliyormuşsunuz diye <laughs> söylendi. Duşun içinde de arkadaşlar şöyle göstereyim size. Hani duşun içi sürekli su alanı olduğu için kalkma falan herhangi bir şey olmadı. Görüyorsunuz bakın. Herhangi bir sorun yok. Buradaki şöyle yakından göstereyim. O fayans arasının boşluğu. Boyayla alakalı bir şey değil. Şurada bir kalkma olmuştu. O da şu başlıktan ötürü. O kalkmayı da dün onardım oraya da. Aynı şekilde burada yine duşakabini takan arkadaş şurayı da <laughs> mahvetmişti. Burayı da boyadım. 2-3 gün önce. Şimdi tam olarak gününü hatırlamıyorum. Sadece burada yerlerde sıkıntılar var arkadaşlar. Buradaki eğimi yamuk yapmışlar bu arada. Sular buraya gidiyor. Yani gider şu taraftan, bu sular bu tarafa gidiyor. Saçma bir şekilde. Şu kısımlarda soyulmalar, deformeler oldu arkadaşlar. O da muhtemelen biz sürekli işte su buraya biriktiği için çek çekle bu tarafa doğru atıyoruz suları. O yüzden olduğunu düşünüyorum. Aynı şekilde şuralarda da var çünkü. Yani rahat bir şekilde çamaşır suyuyla falan her şeyle yıkayabiliyorsunuz. Benim yaptığım gibi. Videolarımın içerisinde, daha önceki videolarımda, ileriki videolarımda görmeye devam edeceksiniz zaten yine temizliğimi. Çünkü banyo dediğiniz yer çamaşır suyusuz temizlenmez zaten.
Benim deneyimlerim bu şekildeydi arkadaşlar. Yaklaşık olarak banyoda 3,5, mutfakta duvar olarak çok bir yer boyamadım. Sadece şu kısmı boyamıştım. Şöyle ufak bir yer yani. Banyonun yarısı kadar falan oluyor.
Beyazı 5 ya da 6 kutu toplamda. 6 kutu diye hatırlıyorum ama tam hatırlamıyorum arkadaşlar. Kutuları falan attım çünkü faturayı falan da attım. O yüzden şu anda ne aldığımı <laughs> hatırlamıyorum ama ya 5 ya 6 kutuyla bütün evi boyadım. Bir kutuda tezgah ve banyo yerlerini boyamaya yetti. Onun dışında sıvı camı da ben 4 kiloluk aldım. Normalde boyalarım 2 kiloluk. Sıvı camı bir tık daha büyük aldım. Yerlerde ve tezgahta, koridorda ve banyoda kullanacağım için yetmez diye düşünerekten direkt 4 litre olanından almıştım. O yüzden o da şu anda hala var ama son bir kat attığımda muhtemelen o da tam 70 olacak. Yani yaklaşık olarak 4 küsür bin TL tutmuştu benim aldıklarım. 5'e yakın fiyatı. 5000 TL'ye yakın. Fırçalarını falan filan dışarıdan aldım bu arada. Hani içinden almadım. Epoksi rulo kullanın diyorlar ama epoksi rulo diye bir şey yok. Polisa'nın ve Dekor markasının ürünlerini kullandım. Şu anda bir sıkıntı yaşamadım. Zaten size yakından da gösterdim. Yine vloglarımın içinde görmeye devam edeceksiniz arkadaşlar. Tezgahımı, kullanımımı, temizliğimi, her şeyimi eğer takip ederseniz beni görürsünüz zaten. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Yaşadığım yerleri söyledim. Memnun muyum? Eski haline göre gerçekten çok memnunum. Eski halindeki rengi zaten benim hiç sevmediğim, yani duvarlarda, özellikle mutfak, ev gibi yerlerde asla sevmediğim bir renktir. Beyaz, gri, siyah biliyorsunuz ki çok severim. Özellikle mutfakta beyazı çok severim. Eski haline nazaran zaten çok çok memnunum. Hani bunu deforme olsa bile bazı yerleri böyle görmek beni mutlu ediyor. Hoşuma gidiyor. Yine olsa yine boyardım. Ama yine olsa yine Dryfix almazdım. Yani bir kere aldım, görmüş oldum. Bundan sonraki tercihim muhtemelen eğer beyaz boyarsam Isonem boyası, eğer renkli istersem tekrar Bianca Stella'nın ürünlerini alacağım. Onları da denemek istiyorum. Benim boya deneyimlerim bu şekildeydi ve kullanımım bu şekildeydi. Umarım bütün sorularınızı cevaplayabilmişimdir. Cevaplayamadığım, aklınıza takılan başka soru varsa, unuttuğum başka bir şey varsa aşağı yorumlara yazarsanız oradan çok seve seve cevap veririm sizlere de. Umarım hoşunuza giden, yararlı olan bir video olmuştur. O zaman da bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.